Evet değerli izleyiciler, hafta hafta Milli Mücadele'nin dördüncü bölümünde birlikteyiz. Bugün yirmi dört Kasım bin dokuz yüz on sekiz. Yani on sekiz Kasım'dan yirmi dört Kasım'a kadar geçen bu son bir hafta içerisinde Mondros Mütarekesi'nin üzerinden dört hafta geçtikten sonra neler yaşandı, bunları ele alacağız. Öncelikle tabii vurgulamamız gereken isim Mustafa Kemal. Mustafa Kemal aynı İstanbul'a geldikten sonra ilk haftasında yaptığı gibi kabinede, olası bir vatansever kabinede kendisine yer bulmak ve mücadeleyi devletin resmi mekanizmalarını, zaten var olan meşru mekanizmalarını harekete geçirerek gerçekleştirmek için girişimlerine devam etti. Vakit gazetesine verdiği röportajda da daha önce World Press'la yaptığı röportajda ya da Minber gazetesindeki röportajındaki mülakatındaki gibi Britanya hükümetinin Osmanlı'ya karşı iyi niyet beslediğinden şüphe etmek istemediğini vurgular. Burada yalnız bir nüans var. Bir hafta önce daha ılımlı, daha suya sabuna dokunmayan ifadeler kullanırken burada şüphe etmiyorum ifadesini kullanmaz. Yani Britanya hükümetinin Osmanlı'ya karşı iyi niyet beslediğinden şüphem yoktur demiyor. Buradaki nüans şu: Britanya hükümetinin Osmanlı'ya karşı iyi niyet beslediğinden şüphe etmek istemiyorum diyor. Yani şüphe de edebilirim. Bunun emareleri var ama ben şüphe etmek istemiyorum. Burada aslında İngilizlere verilen bir mesaj var. Artık madem savaş bitti, kurulacak yeni barış düzeninde dost olmak da elinizde, düşman olmak da elinizde. Ben sizin atacağınız adımların hasmane olmayacağını düşünmek istiyorum, görmek istiyorum diyor. on dokuz Kasım'da ise Minber'in, yani perde arkasından aslında Mustafa Kemal'in yönlendirdiği Direniş Gazetesi'nin, Minber'in Mustafa Kemal'e hem bir haberde hem de Ahmet Hulki'nin köşe yazısında yer verdiğini görüyoruz. Minber'in kağıt üstünde sahibi Ali Fethi Bey, Ali Fethi Okyar, Mustafa Kemal Paşa'nın çok yakın bir arkadaşı, dostu. Çok büyük bir tesadüf eseri Minber, Mondros Mütarekesi imzalanır imzalanmaz iki gün sonra yayın hayatına bir Kasım bin dokuz yüz on sekiz tarihinde başlamıştı. Ve, e, sorumlu müdürü de Rasim Ferit Bey, Rasim Ferit Talay. Minber gazetesinin her ne kadar yayın hayatı çok kısa sürecek olsa da, elli bir gün topu topu yayın hayatı olacak olsa da bu süre içerisinde özellikle Mustafa Kemal'in hayalini kurduğu o vatansever, direnişçi, onurlu hükümetin, kabinenin teşkil edilmesi ve bu kabinede bir şekilde Mustafa Kemal'e ve onun desteklediği isimlere yer verilmesi konusunda da çok ciddi bir propaganda aracı olmuştur. Örneğin on yedi Kasım'da, geçen haftada bahsetmiştik bu röportajdan. Bu sayısında Mustafa Kemal'le gerçekten kapsamlı bir röportaj yapılmıştır ve hal tercümesi eski adıyla, şimdi artık özgeçmiş ya da C V diyoruz. Hal tercümesi, Mustafa Kemal'in askeri hizmetleri, Mustafa Kemal Paşa'nın siyasi düşünceleri ve mevcut duruma karşı getirdiği yorumlar, kuvvetli bir ordu hakkındaki fikri, İngilizlere karşı duygu ve düşünceleri, memleketteki mevcut fikir cereyanları gibi altı alt başlıkta Mustafa Kemal'i kamuoyuna tanıtmıştır. Bunlar olurken tabii işgal e, ilk haftasını doldurmadan da karşı tarafın, yani on üç Kasım'da resmi olarak İstanbul'un işgal edildiğini düşünürsek daha yirmi Kasım olmadan, bir haftası dolmadan karşı tarafında, İtilaf Devletleri tarafının da artık tavırları netleşmeye başlar. İstanbul'da özellikle bir Alman avı neredeyse başlatırlar. Alman askerlerin tutuklanmasına, sınır dışı edilmesine girişilir. Amiral Calthorpe, Sadrazam Tevfik Paşa'dan tutuklu bulunan tüm Rumların ve Ermenilerin derhal bila kaydı şart, kayıtsız şartsız teslim edilmesini, serbest bırakılmasını ister. Meclisi Mebusan'da bu uygulamalara yönelik tepkiler olsa da Tevfik Paşa hükümetine güven oyu verirler. Yani evet, işgalin getirdiği bu durum, bu karanlık, bu belirsizlik elbette mebusları da isyana sevk etmiştir ama bu isyan ve bu tepkiler e, teslimiyetçi bir zihniyetin temsilcisi olan Tevfik Paşa'nın hükümetinin güven oyu almasına engel teşkil etmez. Bu kabinenin Dışişleri Bakanı Mustafa, Mustafa Reşit Paşa güya İngiliz ve Fransız işgallerini protesto eder. Bu arada Mustafa Reşit Paşa e, Tanzimat'taki Mustafa Reşit Paşa değil, tam tersine Mustafa Reşit Paşa'nın o bin sekiz yüz doğumlu, bin sekiz yüz elli altı e, onun vefatı, tam onun vefat ettiği sene doğan e, Mustafa Reşit Paşa'nın çok yakınındaki bir bürokratın oğludur. Eski patronuna Mustafa Reşit Paşa, yani koca Mustafa Reşit Paşa'ya olan hayranlığı nedeniyle onun vefat ettiği sırada doğan oğluna o da Mustafa Reşit adını vermiştir. İlginç bir tesadüf. Aynı e, isim babası gibi Mustafa Reşit Paşa da, küçük Mustafa Reşit Paşa da Hariciye nezaretine girer. O da bu kabinenin, Ahmet Tevfik Paşa kabinesinin daha sonra Hariciye Nazırı olur, Dışişleri Bakanı olur. İşte bu Mustafa Reşit Paşa da güya İngiliz ve Fransız işgallerini protesto eden bir açıklama yayınlar. Tabii ne kadar protesto ettiği hani o tartışılır. İstanbul artık bir imparatorluğun başkenti değil, her şeyin mış gibi olduğu tuhaf bir yere dönüşmüştür işgalin ilk haftası dolmadan. yirmi Kasım günü İngiliz ve Fransız askerleri Osmanlı savaş gemilerini tutuklarlar.
Tuhaf gelebilir ama evet, gemileri tutuklarlar. Aynı insanları tutuklar gibi Osmanlı donanmasına ait bütün savaş gemilerini irili ufaklı Haliç ve Yarımca'da iskeleye çekerler. Mesela önünden İngiliz subayı arabasıyla geçerken arkada demirlenmiş, aslında tutuklanmış tutsak Osmanlı donanmasına ait gemileri görüyorsunuz. Ee, işte bu Osmanlı donanmasından kalan bu gemiler açık denizleri bir kez daha ancak ve ancak Lozan Antlaşması'ndan sonra göreceklerdir. Hani hep denir ya, Lozan Antlaşması'nda adaları niye almadık? İşte Lozan Antlaşması'nda henüz daha bu gemiler Osmanlı donanması tutuklu olduğu için o adaları alamadık. Eğer bu donanma milli hükümetin elinde olsaydı hiç kimsenin şüphesi olmasın, tatile Limni Adası'na giderken pasaporta ihtiyacınız olmazdı ya da Midilli'ye giderken. Evet, e, işgal güçleri karargahlara doğrudan müdahale etmeye de başlarlar bu hafta artık işgalin ilk haftası dolarken. Harbiye Nezareti Müsteşarı Miralay İsmet Bey mesela, İsmet İnönü, İsmet Paşa o zaman Harbiye Nezareti'nin müsteşarlığını yürütüyor. Miralay İsmet Bey görevinden alınır sakıncalı görüldüğü için. Basına uygulanan sansürün kapsamı da giderek genişlemektedir artık. İstanbul işgali her gün biraz daha derinden hismet, e, hissediyor bu haftanın sonuna doğru. Nitekim yirmi dört Kasım'da Sultan Vahdettin bu kez Ward Price'la bir röportaj gerçekleştiriyor. Ward Price'ı daha önce Tevfik Paşa ile mülakatta gördük, Mustafa Kemal'le mülakat yaptığını gördük ve o halkayı sonunda Sultan Vahdettin'le tamamlıyor. Sultan Vahdettin'le yaptığı röportajda Sultanımız Efendimiz diyor ki, en fazla İngiliz milletinin hoşuma gitmesi ve hayranlığım bana babamdan miras kalmıştır. Ermeni tehciri meselesinde suçlular yakında cezalandırılacaktır. Yani İngiliz hayranı olduğunu, İngilizleri çok sevdiğini, bunun da genetik bir miras olarak babasından geldiğini söylüyor Sultan Vahdettin Han ve Ermeni tehciri meselesinde de suçlular yakında cezalandırılacaktır. Yani Ermeni tehcirini kabul ettiği gibi, Ermeni olaylarını kabul ettiği gibi suçlular hakkındaki hükmü de zaten daha İngiliz mahkemelerine bile gerek kalmadan Zat-ı Şahane çoktan vermiş durumda. Nitekim hakikaten e, Birinci Dünya Savaşı'nda elinden geleni vatan için yapmış insanlar için çok karanlık bir dönem başlamaktadır. Önümüzdeki hafta Milli Mücadele'nin beşinci haftasında yirmi beş Kasım tarihinde buluşmak üzere herkese esenlikler diliyorum.